İyi günler. Asal çekme dayanımı ve elastisite modülü konusuna değineceğim. Yani ikisinin de hesabını göstereceğim. Şimdi benim karakteristik basınç dayanımımı vermişim bir kere. Ben bunu bulmuşum numunelerimden. 38,7 megapascal olarak bulunmuş. Numunem bu sefer küpmüş. Küp bir numune kullanmışım. Şimdi silindir numuneleri küp numunelere çevirmek için böyle bir formül kullanabiliyoruz. Küp numunenin dayanımını 0,8 ile çarptığımızda silindir numunenin dayanımına aşağı yukarı bir değer yaklaşık olarak yaklaşabiliyoruz. Yani bir değer bulabiliyoruz. O zaman silindir numunemin değerini bulmak için 38,7 değerimi 0,8 ile çarptım. 30,96 megapascal olarak buldum. Asal çekme dayanımını bulmak için 0,35 çarpı kök içinde FC silindir. Yazıyorum 0,35 çarpı FC silindirin 30,96'nın karekökünü aldım. FC asal çekme dayanımı 1,94 megapascal olarak bulundu. Bakın bu çekme dayanımı. Biliyorsunuz demir da inşaat demiri yani şeyimiz S400 vesaire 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 S420, özür dilerim, S400 değil, S420 gibi inşaat demirlerimiz daha çok çekmeye çalışırlar. Betonumuzda C25, C30 sınıfları olan C35 vesaire vesaire sınıfları olan betonlarımızda daha çok basınca çalışırlar. Beton basınca, çelik çekmeye çalışır. Yani bunun standardı böyledir. Herkes bilir. Şimdi bunu da bu sefer bakın çekme dayanımım 1.94 çıkmış megapascal. Çünkü betonun çekme dayanımı düşük. Bakın ne kadar düşük görüyorsunuz. Aynı şeyin, numunenin, silindirin 30.96 çıkarken basınç dayanımı, çekme dayanımı 1.94 çıkmış. O yüzden biz betonarme tercih ediyoruz. Betonu yalnız kullanmıyoruz. Çünkü herhangi bir çekme olayında, çekme durumunda beklenmeyen bir tahribat oluşabilir. Bunu da eklemek istedim. Şimdi elastisite modülüne gelirsek, elastisite modülünde de burada ACI yazıyor. ACI yazıyor, özür dilerim. American Concrete Institute olarak geçiyor. Amerikan standartları. Amerikan standartlarına göre öncelikle işlem yapacağım. W üzeri 1,5 çarpı 1362 çarpı kök içinde FCS olarak verilmiş. Amerikan standartlarında. Yazıyorum. V değerim 2,3 üzeri 1.5. Bu bir sabit. Farklı şekillerde alınabilir. Yani çarpı 1362 çarpı 30,96 değerim silindirimin basınç dayanımı üzeri kök var. Eşittir 26.429 megapascal olarak buldum. Bunu gigapascal'da çevirebiliriz. Geldim ts500 Türk standartları. 3260 çarpı kök içinde 3096 yine silindir değerim artı 14.000 eşittir 32.139 megapascal olarak bulunur. Çekme dayanımı ve elastisite modülü böyle hesaplanır. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.